Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlere çok çok kolay bir model paylaşacağım. Kısmet olursa çalışmamızı yaparken 2 ve 2'nin katları şeklinde çalışacağız. Kullanacağınız ip ve şiş numarasına göre öncelikle küçük bir proje hazırlayın kendinize. Daha sonra çalışacağınız proje için en ve boy santim hesabını çok daha rahat alabileceğinizi her fırsatta dile getiriyorum biliyorsunuz. Kenar ilmeği için artı 2 ilmek kullandım. Başlangıç kısmında örmeden aldığım bir ilmekten hemen sonra görmüş olduğunuz gibi 2 ters, 2 düz ilmeklerimle birinci sıramı bitiriyorum arkadaşlar. Özellikle şimdi bir miktar çalıştım ki sizlere modeli biraz daha net gösterebileyim diye. Çünkü tekrardan ibaret atkılarımızı bir sağdan bir soldan alacağız. Ama temel olarak yapacağımız işlem 2 düz, 2 ters ilmeklerin üzerinde sırasıyla gidecek işlemlerimiz. Bakın son 3 ilmeğime geldim. Kenar ilmeklerini düz örmek istediğimden dolayı düz çıkarttım. Ama sizler kullanacağınız projeye uygun olarak ters ilmeklerle de başlangıç ve son ilmeklerinizi çalışabilirsiniz. Arka sırada da yapacağımız işlem aynısı. Görmüş olduğunuz gibi 2 ters, 2 düz ilmeğimiz var. Buradaki ara bölümde çalışacağımız ilmek sıralarını sizler kendi projelerinizi daha dar ya da daha geniş olarak da çalışmanız mümkün. Nedenine gelince kalın ipler kullanabilirsiniz, ince ipler kullanabilirsiniz. Kullanacağınız projede biraz daha farklılık yaratmak isteyebilirsiniz. Bütün örgüyü bu şekilde kurmaktan ziyade modelleri birbirine karıştırabilirsiniz. Biliyorsunuz birçok modeli birbirine karıştırıyoruz bizler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın 4 sıra, yani 2 önden 2 arkadan 4 sırayı çalıştıktan sonra hemen ters ilmeklerimiz modele dahil değil, düz ilmeklerde modelleri çalıştırıyoruz. Şöyle alalım. Şimdi bakın 5. sıradayım. Ön yüzde 2 ters 2 düz. Bu arada videonun üstüne ses kaydı yapıyorum. Hazırlıyorum sizler için. İlerleyen günlerde de paylaşabilmek adına. Bazen çok sesli ortamlarda <laughs> video çekmek zorunda kalabiliyorum çünkü. Görmüş olduğunuz gibi bu sırayı da bitirdik. Şimdi arka sırayı da tamamlayalım ki aslında çok çok kolay. Özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız zaten standart olarak düz örgüyü ve ters örgüyü çok rahat çalışabiliyorlar. Onların kullanabileceği harika bir proje bu.
Arada sadece küçük bir teknik çalışması yapıyoruz. Onu da yapabileceklerine inanıyorum ben. El işi biliyorsunuz yaptıkça gelişen bir proje. Aynı diğer işlerde olduğu gibi. Bu arada bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Bakın 6. sırada tamamlanmış oldu böylelikle. Yani 3 ön sırada, 3 arka sırada işlemi bitirdik. 6. sırayı tamamladık. Şimdi soldan sağa çekeceğim ilmeği. Modelin gelişine göre 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Bakın ipin yönünü değiştiriyorum. Sayıyorum. Hemen ters ilmeğin içerisinden bir tane ilmek çıkartacağım. Bunu yönünü düzeltip iki ilmeği birlikte alacağım ki ilmeklerimin üzerinde artış olmasın. Bakın atkıyı tamamladım. Bir düz ilmeğimi tamamlayıp iki ters örgüme devam edeceğim. <clears throat> Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İki tane düz ilmeğim var biliyorsunuz. İki düz ilmeğimden sonraki ilk ters ilmeğimin içerisinden ilmeği çıkartıyorum. Birinci düz ilmekle beraber örüyorum ki ilmek artışım olmasın. İkinci düzümü ördüm, tamamladım. İki ters ilmeği. Şimdi bir sonraki sırada, bu sırada soldan sağa almıştık ilmekleri. 6 sıra sonra bu sefer sağdan sola doğru çekeceğiz ki modelimiz bir sağdan gelsin, bir soldan gelsin. Buna dikkat ederseniz çok çok iyi olacak. Onun dışında dediğim gibi ilmek aralarını açabilir ya da daraltabilirsiniz. O tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben modele sadık kalmaya çalıştım.
Hayır hayır. Bu benim oyuncağım.
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tamamlanmış oldu. Herkese kolay gelsin. O güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İnanın hepsini okuyorum aslında. Hepsine cevap vermek istiyorum fakat arada yorum engeli veriyorlar bize. Sizler bize bir iki kere yorum yaparken bizler çok fazla yorum yapmak zorunda kalıyoruz çünkü, ama inanın çok çok mutlu oluyorum. O güzel yorumlarınızı okuduğum takdirde bazı arada kötü yorumlar çıkabiliyor. Onlar da hani <laughs> nazar boncuğu diyelim artık. Herkese kolay gelsin. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.